Eray diyor ki selam verdik 5 dakika önce. Eraycığım burada değildi ki selam verdin. Yes be! Free spin geldi. Hapşırmaya gitmiştik Eray. Yeni geldik. Aa lütfen böyle hemen de küstümcülük falan olmuyor. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Geldi free spin. Güzel. Ama abicim boş geçmeyeceğim. Şu kazancı toparlamamız lazım. Balıkları şu anda atıyoruz. Bakalım alalım. Nerede bu amca? Balıkçı amca nerede? Hayda, bir tane bile düşmüyor. Balıkları topluyoruz da bakayım ne işe yarayacak. Hani amca nerede? Amca bak düşüyor. Balıklar tekrar düşüyor. Amca. Aynen, inşallah altın paraları, altın balıkları toparlarız. Güzel, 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 güzel. Hadi bakalım. Şu artı onu alalım be. Hasan amcam be. Yes, işte bu. Artı onumuzu aldık arkadaşlar. Bugün oluyor mu acaba? Bugün o gün mü? Bugün o gün olabilir arkadaşlar. Bugün güzel başladık. Eye of Cleopatra'dan da aldık kazancımızı. Buradan da gelecek gibi. Hadi bakayım. Yağdır Mevlam su. Balıklar çok düşük ya. Şöyle 1000 TL'lik falan indirsene abicim. Herkesi çata bekliyorum. Kenardan kıyıdan izleyen arkadaşlar varsa böyle sessiz sedasız izleyenler. Herkesi bekliyorum. Çekinmeyin, utanmayın, yazın arkadaşlar. Oyun tavsiyeleriniz varsa buyurun bekliyorum. Hadi be Hasan amca, şu 3x'e doğru gidelim be. 4 spinimiz var ha. Yes! Hadi bir tane daha gelsin, şu artı onu da almak istiyorum. Ne olursun be.
Ne olursun gel. Ne olursun.
Yes, işte bu. Çok güzel. Maviş diyor ki Twitch'e de gelsinler. Çıkın çıkın gelin diyor. Buraya da bekliyorum diyor. Evet, Twitch'ten de eş zamanlı canlı yayındayız arkadaşlar. Casino Meleği Slot TV olarak Twitch'ten aratabilirsiniz. Oradan da katılım sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ya çok iyi olmadı mı? Helal olsun be. Çok güzel başladık bugün. Vallahi şöyle tahtaya vuracağım. Nazar değmesin.
Hadi bakayım. Çarpı 3'ümüz de var. Ya bari buraya kadar gelmişiz. Şu artı 10'u da alsak mı, ne diyorsunuz? Bir çarpı 10 gelmez mi? Seda bacımızın Maviş'e selamı var. Bari ileteyim ben. Maviş de aleyküm selam diyor. Şu anda kız mutlu oldu. Hadi be amcam be. Yürü be. Valla mükemmel. Mükemmel uğurlu geldi. Hasan amcanın ilk oyununu hep beraber oynuyoruz. İşte be. Abicim bak bir tane daha gelir. Gelir vallahi gelir. Buraya kadar gelmişiz. Hadi çarpı 10'u alalım. Yolumuza bakalım. Ya lütfen bir tane daha iner misin? Şuraya kadar gelmişiz. Şu artı 10'u da alıp bunu kazancı 10.000 yapabiliriz. Düşünsenize. Hasan amca 1000 TL var Hasan amca. Hadi kaçmaz bu. Çarpı 10 gelecek düşünsene. Hadi be Hasan amcam be. Bir tane be, bir tane. Yapma bunu. Buraya kadar gelmişiz. Yaktın bizi, yıktın bizi. İki şu balıkları burada bırakıp nasıl giderim ben şimdi? Yes be! Gitmeden bir kez daha geliyor. İşte bu kadar. Ama yani boş geçtikten sonra bir anlamı da yok be. Şurayı doldurmamız lazım. Bir an önce. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakayım amcacığım. Devam, devam, devam. Bu sefer sağlam bir kazanç. 5000 minimum 5000'li uğurla bize. O kadar çevirdik. Bakiyemizi erittik. Yerine koyalım ama değil mi yani? Olmaz. Devam hadi. Şu artı spinleri gönder. Evet. Elmaslar elmaslar. Meleğin sesine ne olmuş diyor Orhan. Orhancığım. Senin haberi yok. Yayına girmeden önce baya bir hapşırık operasyonundan geçtik. Malum işte alerjik rinitim olduğu için deli gibi hapşırdım. O yüzden sesim buna dönüştü. Üzgünüm, kusura bakmayın. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Gate off yapmalısın diyor. Yes be! İşte bu be! 10.000 TL'lik kazanç neredeyse yapıştırdı bir kere de. Ya gorilla amcam be, şu an görüyor musunuz? Bakiye 13.000, kazanç 13.000. Yes yes yes. Çıldırdık şu anda. Çıldırdık. Uçuruyoruz, uçuruyoruz. Hadi bakalım.
Eray benim polene değil de bilmiyorum. Hava değişikliğinde böyle oluyor bende. Ya ama nasıl güzel bir kazanç ya. Ama nasıl güzel bir kazanç.
Nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki.
Hayırdır yani. Ya böyle bir şey yok. Artı 5 free spin geliyor. Konuşamadım şu anda. Çok heyecanlandım. Oha diyorum. Oha diyorum. Geliyor mu gelmekte olan? Yürü be. 20K'nın üzerine her türlü çıktık arkadaşlar. Çok iyi olmadı mı? Bu arada kasa başlangıcımız yani 10.000'le girmiştik canlı yayına. Görüyorsunuz. Şey oldu değil mi? Şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın.
Bir ormanda hissedelim. Etrafımızda kuşlar.
Vallahi ben de göremedim Mustafa. Nerelerdeymiş o? İşte ejderhalar geliyor. Ejderhalar geliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım, Roma'yı da yakarım. Hadi buradan da artık bir harekete geçelim ya. Evet, son 5 spin arkadaşlar. Yani elimizden geleni yaptık. Ama maalesef olmayınca olmuyor gördüğünüz üzere. Denedik, savaştık, uğraştık. Ama gelmedi. Şuna bakar mısın ya? Free spin'de vermiyor bir şey. Ara kazanca bak. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi son spinimiz şu anda çıldırıyor. Kazançlar gelmeye başladı. Artı 10'u da aldık. Yani bunu iyi değerlendiremezsek gerçekten yazıklar olsun. Değil mi ama? Devam etmeyeceğim ama zaten. Bakalım şimdi şuradaki kazanca göre. Devam edersek vallahi elimizdeki avucumuzdakini de alır bu. Abi çok minik minik geliyor ha. Çıldıracağım vallahi. Şöyle bir kere de bir 5000 yapıştırsana be. Bizi böyle ufak ufak uğraştırıyorsun. Hiçbir şey gelmedi bak. Vallahi olmaz ki ya. Bezduk ya bezduk.
Evet abilerim, ablalarım. La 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 la. Evet, free spin geliyordu. Free spin geliyordu. Hadi bakayım abicim be. Buradan bize adam akıllı bir kazanç gönder. İşimize bakalım, yolumuza bakalım. Ne diyorsun? Hadi gönder gelsin. Hadi abicim, bu şekilde olmaz. Çarpanları uçur. Kazançları indir. Şuradan bari bakiyeyi tekrar yerine koyalım be. Ne güzel 30 bine çıkmıştık ya. Tam 3 katına getirmiştik. Evet. Devam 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 hadi. Hadi 30 bin yapalım be. Vallahi 30 bin yapalım, sonra final. 3000'e ihtiyacımız var. Son spin. Yes be! İşte bu! İşte bu! Tekrar 30 binin yukarısına attı bizi. Ya bugün ne kadar temiz kalpliyiz ya. İçimizden ne dilesek oluyor. Keşke o ara başka şeyler de dileseydim. Hemen ben bir şeyler dileyip geleyim arkadaşlar. Baksanıza oluyor çünkü. Çok iyi olmadı mı be?